Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Bugün Top'ta Renekton'a karşı Teemo oynuyoruz. Şu an West'teki ana hesabımdayım. Elmas 1'iz. Elmas 1 7 LP'yiz sanırım. Bakalım Lux'ın isteği üzerine B tuşuna bastık. Base'i çok güzel kostüm. Bu kostüm ben seviyorum ya. Şu an özel bir renk paketiyle girdim. Normal halde benziyor ama biraz daha farklı.
Ayrıcalığı hissetmeye hazır olun. 30 yıllık tasarım ve üretim tecrübemizle şimdi Türkiye'deyiz. Crown Micro.
Karasat girdim. Karasat'tan yolumuza devam. Eğer çok zor bir matchup'a karşı oynamıyorsam Karasat almaya çalışıyorum. Birkaç videodur söylüyorum zaten. Renekton da çok zor bir matchup değil. Dikkat etmemiz gereken birkaç unsur var. O kadar. Serhat yanında Jarvan 4 oynuyor. Mikrofonu bozduğu için yakın zamanda şu an bas konuşu aldı. Çok fazla dış ses geliyor. Selam Serhat.
Merhaba.
Kılıç başlangıcı yapmış. Kalkanı yok. Ben bu çocuğu bayağı darlarım. Bir de doldurulabilir iksir almış. Çok can yenilemiyor o iksir. Bayağı darlarız. Şu an bu elolarda benim sık yaptığım hata son birkaç seferdir. Lane iterken jungle gank yiyorum. Yani daha doğrusu videoya girerken oluyor genellikle bu. Bunu unutmayacağım. Totem erken atacağım. Ona göre bir yol çizeceğiz. Şu an Renekton'u biraz dürtmem gerekiyor. Kemik zırhı da hazır gelmemişken. Tamam. Double'a double döndü botta. Takas atarken potun birini bastım. Onu da potun birini aldık. Gözüm minimap'te. Serhat da topside'da. O yüzden rahat oynuyorum. Serhat 2v2'de aynı kişiye fokuslarsak kesiyoruz. Bilgin olsun. Ignite avantajım var. Can değerin aşırı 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 düşük olmazsa.
Ignite'ları yok zaten abi.
Okey.
Nehire gelebiliyor musun?
Gelebiliyorum evet. Direkt koşuyorum nehre.
Adam burada.
Direkt koşuyorum kanka.
Adam burada. Yüksek ihtimal burada adam.
Bence de orada olması lazım. Al skatlı kanka.
Şuraya bir bakalım ya.
Sana doğru çekiyorum.
Zaten orta mı gitti?
O da olabilir. Dikkat et zehre kalmasın. 17-17 vuruyor. Okey. Güzel.
Göründü mü?
Biraz baskın oynayabilirim şu an ya. Görüşümüz var. Ama bu çocuk bayağı dikkatli, bayağı safe oynuyor. Şu an minyonlara dokunmayacağım. Bana itsin biraz. Auto Q. Bir auto atak daha Karasad'ı vermiş olması lazım. Verdi. Teleportla mı oynuyorsun? Evet. Wukong bot da. Bırakalım base'ini atsın. Abi base'ini de atmıyor. Minyon alamıyor çocuk. İki kat minyon farkı açıldı şu an. 15 milyon bir kill parası demek. O büyük minyon da alamayacaksın. Hatta XP'sini bile alamazsın o menzilden. En azından XP almayı oynaması lazım çocuğun. Niye böyle yapıyor bilmiyorum. Base'e bastı. Bluff atıyor ya. Lane iteceğim. Base atıp TP ile mi geleceksin gerçekten? <laughs> İnanamıyorum sana. Ya bunu yapacaksa çoktan base atmalıydı. Item mi bekliyordu? Gold mu bekliyordu diyeceğim. Ayakkabı almış. Gold beklese ayakkabı almazdı.
Saldırsın. W'sunu atacak. Sıkıntı yok. Hasarı bitti. Takası tamamladım. W'sunu bayağı tuttu. O da beni kesebilir. Ben de onu kesebilirim. Şu an kritik can değerlerindeyiz. Üzerime bir anda flash yiyip ani hasar atabilir. Altı olmasında biraz daha var. XP kaybettiği için. Burayı itip çıkacağım ben. Hiç riske atmayacağım durumu. Güzel. 2 kat minyon farkı. Çocuk ağır trolledi. Satın alımı tam şu şekilde yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir tane pot alacağım. Dev kemeri alsam da olurdu. Fakat Nashor'la oynamak istiyorum bu oyun. Karşımda iki tane oto atak şampiyonu var. Çelik kaplamalı çizmede bufflandı. Tüm oto ataklara hemen hemen işliyor artık. Nasus Q'suna da işliyor. Gangplank Q'suna da işliyor. Bu birçok şeyi değiştirir. Çelik kaplamalı çizme daha çok tercih edilecek. Ki ben Nasus'a karşı almıyordum bunu normalde. Artık Nasus'a karşı da bunu alacağım. Nasus için büyük sıkıntı bence. Hasarın %12'sinin çelik kaplamalı çizmeyle engellenmesi. Merak edenler için bulabilirsem listeyi şu an SS olarak koymuşumdur. Hani hangi oto ataklar artık engellenebilecek çelik kaplamalı çizmeyle. Onu Instagram'da kaydetmiştim. Bu çocuk 29 milyon. Ha, bu Kong öldü, okey. Biz 55 milyonuz. Mantar da patlayacak. Güzel takas. Karasat Teemo ile rakibi kesmeye değil, farm yapıp oyun uzatmayı oynuyorsunuz. Bir de kasabildiğiniz kadar Karasat kasmaya bakıyorsunuz.
Matchup farkı var gibi de oğlum. Renekton late game'de ne yapsın?
Matchup farkı zaten var. Aa, ne yapıyor bu? Auto Q. Bir Karasat daha aldık. Bu çocuğu biraz daha dürtersem kesebilirim. De bu Kong tapa gelecek şimdi.
Top bot side olması lazım yani. Ama totemini at.
Güzel oynadı çocuk ama yetersiz. Çelik kaplamalı çizme kurtardı bize. Kanka daha demin botta kesmediniz mi bu Kong'u? Tam şurada base atacağım. XP olacak şekilde. Güzel oynadı çocuk da. Yetersiz.
Botta.
Nasıl tahmin ettim bunu bilmiyorum. Ya gerçekten nasıl tahmin ettim merak ettim. Söyle öğreneyim.
Yo, ben dedim sana bot adam.
Hayır, dediğini biliyorum o yüzden diyorum sana kanka. Adam botta öldü. Botta ölüp neden bir daha bota geldi?
Red side'e çıkıyordu. Top side'dan bota mid'e doğru yürümüş.
Top'tan bota pet mi attı? Okey.
Buna jungle 6. isterler.
Ya ne bileyim bot side'daysa bot side'ını çoktan almıştır diye düşündüm de Red'in çıktığına dikkat etmedim.
Bu ne demek oluyor peki? Sana bir soru sorayım ben.
Ne demek oluyor?
Wukong ormancı olarak kötü bir ormancı demek oluyor. Rotasyonunu çok kötü atıyor demek oluyor. Gelişi güzel oynuyor çocuk. Bakma 3'e 1 oynadığına.
Bana gelse beni yorabilir biraz aslında. Kesme şansları da var. Flash'ım da yok.
Zaten şu an amacı sen olacaksın ki büyük ihtimalle.
Evet, şu an öyle olması lazım. Ona göre mantar dizeceğim.
Ha, ultim yok.
Tamam, sıkıntı yok.
Biraz bekle. Nehire bir
Mantarları bayağı güzel attım bu arada. Manayı da doldurdum. Şimdi kaldığımız yerden devam.
Aynen böyle. Ultisini aldık. Adam bana yaklaşamıyor. E'si gelecek. Ben ultisinin bitmesini bekliyorum.
Ben karşıma araya giriyorum.
Oo, o can diğerinden de kesme kankam. Ayıp ediyorsun. Çelik kaplamalı çizme yine hayatımızı kurtardı. Burada mesela büyü nüfuzu çizmemiz olsaydı ölmüştük. Saldırı olsaydı belki yine saldırı hızından dolayı kesebilirdik ama büyü nüfuzu olsaydı büyük oranda ölmüştük. Çocuğu güzel oyaladık. Vurkaç yapıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Mantarı baitliyoruz, vurkaç yapıyoruz. Alt levelden sonra çoğu şampiyonu kesmek için mantar yedirmeniz gerekiyor.
Kontak, kontak, gör o çocuğu. Gör o çocuğu.
Gördüm gördüm gördüm. Plate almadım. Bir tane oto konuşamadım. Bir tane oto atak atsaydım iyiydi. Mantarı yedi. Şuradan biraz daha saldırı hızı şöyle yapalım. Pot alacağım ya. Pot lazım oluyor gibi. Normalde şu dakikalarda çok iyi olmuyor almak ama. 90 gold eksiğimiz olsun. Dakika 11 95 milyonumuz var. Çocuğun 63 milyonu var. Gayet iyi durumdayız. Bu avantajı değerlendirmemiz lazım. Nashor'dan sonra direkt Liandry'e gideceğim. Arada dev kemeri almayacağım bu sefer. Şunun bana verdiği dayanıklılığa güveneceğim biraz. Renekton doğru oynadığınız sürece çok zor bir eşleşme değil. Dikkat edeceğimi düşünüyorum. Ölmeden devam edersek agresif oynamamız bizim daha çok işimize yarar. Minyon blok yemesem o mantarı yiyeceksin. Olay tamamen bait'e bakıyor. Öldü. Gördüğünüz gibi. Adam bana vuramayacağını düşündü, geri gitti. Oradaki mantarı baitledik, kestik. En son yapacak bir şey kalmadığı için saldırdı bize. Mantarlayıp mahvettik çocuğu. Teemo böyle oynanmalı ya. Adam baitleyeceksin. Zaten 2-3 kez kestikten sonra çaresiz hissediyor. Q'mun gelmesi lazım. Sen de öldün. Gayet güzel. Kaç buradan şimdi Exef. <laughs> Aa, mükemmel. Yine çelik kaplama çizim hayatımızı kurtardı. Bolca oto atak atıyor bu karakter. Wukong ultisi de oto atakla çalışıyor gibi sayılıyor aslında. Onu engelliyor mu bilmiyorum ama Q'larını engelliyor. Q'ların hasarını azaltıyor. Bu maça bir kara mühür yakıştırdım ben. Oto Q.
Bilekler gitti.
Evet, sonuncuyu alamadım. Biraz daha vurabilirdim. Aa, alamet kullanamadı o zaman o çocuk.
Onu diyorum zaten oğlum. Bana ne senin?
Ben de bir plate kaçırdım kanka. O yüzden dedin sandım.
<clears throat> Sen top lane'sin, beni ilgilendirmiyorsun.
<laughs> Doğu Jungler'ın söylediği şeye bak. Neyse kardeş, ben
Oğlum ben de ikinci rolüm benim de top lane. Yani doğruya doğru.
biliyorum kanka. Top lane oynamak, yalnız olmak. Hop, karası da aldık.
Yani Gangplank veya Fiora oynamadığın sürece umurumda değilsin ya.
Gangplank veya Fiora. Fiora oynarım kanka.
Oğlum
İster misin Fiora oynamamı?
onu sana yakıştırmam işte.
<laughs> Çocuk base'den yeni geldi, öldü direkt. Ölmekten beter oldu. Ignite'ım var. Kuleye vuracağım, bana saldırmasını sağlamak istiyorum. Saldırmıyor.
Öldü. Bence kurtarma... Hayır ya.
Kaç oldu arada onu?
Kemik zırhı kurtardı adamın. Neyse anla ki. Kuleyi bilerek almadım. Kuleyi alıp saldırabilirdim fakat hani kulenin düşmediğine güvenerek kule altına kaçar ve kilim garanti olur diye düşündüm. Adamı kemik zırhı adamı kurtardı. Renekton tıkladı kanka. Tam şurada.
Oğlum bir şey yapamaz. Renekton çok kötü bir şey yapamaz.
Kanka yapabilir yapabilir.
Ahri gelecek ama çıkmaları lazım.
Adamın kaniçeni bitti. O kadar da kötü durumda değil.
Nasıl lazım bu çocukların ama buradan?
Çıkın. Ben de ping atıyorum. Mantarla aldım milyonları, tıkladım bir de. Mid'de değil mi? Mid'de.
Ahri Yasuo'nun karşısına gitmiş. Yasuo burada oynamak istiyor birine.
Tamam, ben görüş alıyorum. Bir de biraz yakın durayım da mantar dizeyim.
Bakmak istiyorlar ya.
Kanka burada kombolanırız.
Burası kötü. Burası kötü.
Burası bence de kötü.
Çıkın.
Mantar yedi. Öldü Ahri.
Oy bilsem belki atardım.
Benim ölüm garanti mi? Değil. Şu an garanti artık. Q atayım bir tane, atamadım. Bu olmadı.
Kanka bu ikisi
Yasuo ultisini niye kullanmadı? Triple mı aldı gerçekten? Kanka bizimkiler gereksiz zorluyorlar. Bak şu çocuk shutdown vermeye başladı. Ben bu çocuğu lane'de ezmek için 15 dakikadır titiz titiz oyun oynuyorum. Adam bir anda 3'te 3 aldı. Bu hiç iyi değil. Ve bak Aphelios falan da shutdown veriyor. Biz gerideyiz şu an. Dikkat etmemiz lazım.
Kolyos'un elinde o silahlar varken fight aramam.
Evet. Ben Aphelios'tan stun yedim bu arada. Orada kaçacaktım.
Ahri oynamak istiyorlar. Ne oyna?
Ben oynayamam. Tek yerim Ahri'den de. Ahri Zhonya'ya gidiyor. Alalım vadiyi ya. Biz bir şeyler yapmaya başlayalım artık.
Adamlar kalabalık orada bak. Dikkat mantarlarını
Yok, kalabalık falan değiller. Aldık bunu. Yasuo'yu oynuyorlar şu an. Ahri burayı görüyor musun lan?
Renekton var orada. Çok görüyorum.
Ahri'yi mahvettim. Bir HP. Mantarım yok değil mi orada?
Bana kaçıyor, bana kaçıyor.
Yok.
Tamam.
Onu sen kesebilirsin.
Ultisi var mı?
Ultisi bir yükü kaldı, onu da buraya atacak. Flash mı attı? Kanka çık çık çık.
Tamam yok zaten. Dört değil onun.
Okey, flash'ını kullandı Ahri. Ultisi de flash'ı da yok. Ultisi hızlı geliyor da flash'ı gelmez daha. Böyle şeyler denemek lazım ya. Ben ya Yasuo gidip engage atıp oyunu kazandırmayacak kanka. Ahri yapabilir bunu. Yasuo pick'i bana güven vermiyor.
Yasuo benimle oynarsa iş yapar.
Aynen öyle. Base atıp mid'e geliyorum.
Tamam, geçelim ben.
Tarayıcı almış Ahri'de. 4 tarayıcıları var. Ağır yara da lazım bu oyun ya.
Zaten süre bitti ya.
Ağır yara lazım.
Hasar yemeyecek. Hasar yemeyecek.
O ne yapıyor kanka? Oo, takım bayağı satışta.
Buradan ya. Oğlum bizim komp çok bir şey adamlara göre. Ben maviye gidiyorum. Ölmeyin ha.
Ben burada bir pusu atıyorum. Aa, beni nereden görüyorlar?
Tamam.
Güzel.
Çık.
Kanka. Güzel. Güzel frontline. Mantar yedi bu.
Devam et. Beni tekledi.
O öldü. Jinx onu kesebilir mi? Yasuo'nun bir şey yapması lazım. Yapamıyor.
Adam da Bloodthirster. CC yemezse kesemezler.
Yasuo W'sunu bekliyor muhtemelen.
Hadi. Tamam.
Vur Q'yu. Güzel.
Tamam bu kadar.
Adamlar beni görüyormuş ya.
Oğlum ne oynadım orayı lan.
Sen iyi oynadın da ben kötü öldüm baya. Flash da kötü attım.
Mantarlar, bu maç sürekli fight çıkacak mantarlarını diyor.
Çıkacak çıkacak. Tamamen ona göre kastım bu zaten. Baksana. O şu an iyi de.
Ben bir çivilik kasacağım. Ben bir çivilik kasacağım.
Ben direkt 800 gold yapar yapmaz şunu alacağım. Sona da var. Adamlarda iyileşmeyen kimse yok. Ahri bile iyileşiyor pasiften. Benim bir tık daha dikkatli oynamam gerekiyor şu an.
Ben tank gidiyorum ya artık buradan sonra.
Burada. Scuttle alıyor kanka.
Ona yapacak bir şey var mı?
Yo, Baron almasınlar kanka. Sen orada çok kalma da.
Yok yok. Geldi.
Okey, ben Baron'a mantar dizmeye başlıyorum. 4 tarayıcıları var dağınık. Aa. Aman diyeyim.
Ya hasar yemedim lan. Eksi vurdu adam. Tamam bu konu
Güzel hasar. Güzel hasar. Ben buradan gelirsem troller miyim? Yok, canlar az.
de yok kanka, buraya bir şey yapalım ya. Bir tane azan ejder şeyini alalım.
Ejder çıkıyor.
Gel gel. Direkt ejdere mantar diz.
Ben Baron'a mantar... Baron'a dizdim kanka.
Ejder ejder.
Ejder alalım bence de. Baron riskli. Çekmemiz lazım. Aa, girdiler.
Saçma.
Wukong ölmüyor. Oynayacağız oraya.
Ay hepsi mantar yedi.
Evet biliyorum kanka.
Geliyor. Tamam.
Ona da Jinx tarak. Ona da.
Hadi oğlum.
O W biraz kötü oldu. Kesti. Hepsi mantar yedi.
Allah'a emanet abi. Ki mantar yemiş Araytu 5 kişiye oturdu o mantar.
Ben giremedim içeri. Gördüm gördüm, güzeldi. Ben biraz daha yaklaşabilsem şey yapacağım da Aphelios'un menziline giremiyorum. Girersem ölüyorum.
Bot puşu al Aytu. Bot puşu al hepsi öldüyken bize TP yok çünkü.
Okey okey. Burası bayağı güzel oldu. Karamürk de 8'lik oldu. Wukong botta, Wukong botta, evet. Geliyorum geliyorum geliyorum. Patlangaç var mı? Var.
Sattılar.
Geliyor.
Geldi kanka, aldık aldık vur.
Bence de aldık.
Öyle bir hata mı? Oğlum ben dedim sana bu çocuk iyi değil diye.
<laughs> Adam baron varken şurada şey oluyor ya.
Minyona götürüyor ya.
Kayıcı oluyor.
Hayır kendi göstermesin.
Aha. Araya mantar attım. Aa, Wukong girdi. Keseriz orayı. Öldü.
Kestiniz kestiniz. Devam et. Son anda ultisi yok. Çünkü her şeylerini bana attılar.
Okey. Körü vurdum.
Tamam devam. Biter ki. Hepsi bir HP.
Bir tak bitti oyun.
Ya. Ama Aphelios'a dikkat edin.
Aa, Aphelios var. Şey de öldü. Jinx de öldü zaten.
Patlaması yok öyle.
Jinx de öldü.
Tamam inhibitor alın Word ya. Devam et.
Aphelios nerede? Gözükmüyor şu an. AFK bırakmış olmaz herhalde.
Belki botlar.
9 kill'le.
Tamam. Çık, tap tap adamlar.
Topa gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. 16 level olacağım. Aphelios burada.
Oğlum adeta shot caller jungle.
<laughs> Ucubesin.
<laughs> Elisi jungle. Mavi lazım değil değil mi sen de böyle?
Değil değil. Bana güçlü bir lazım.
Anasını satayım. Bir ara kasıyordun o. Neydi o itemin ismi gerçek hatırlatan?
Vadi Aran.
2 dakikada Serhat mavi lazım. Serhat mavi lazım.
<laughs> Vadi Aran build'in de mavi bayağı lazımdı ya.
Serhat mavi lazım.
Onu da yine düzelttiler de. Base'i bastım.
Bunlar ölür ha orada.
Aslında şu Ahri'yi kessem eşya bitiyor da bitmiyor ama. Oo, hepsi orada mı? Ben buraya gitmeye devam ediyorum.
Hayır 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 devam et.
Botu izleme kankam. Orayı luzladınız mı? Kanka sorun yok. Ben burada Ahri'yi de kestim. 2'ye 3.
Tam kuleyi alsaydın.
Alamıyorum. Minyonum yok.
Kuleyi alır
Minyonum yok. O uzaktan vuruyordu topçu minyon kanka baron buff'ından dolayı. Morello bitirme sebebim bu arada 10 büyü nüfuzu veriyor. Verdiği AP de güzel. Fena eşya değil. Bitirmesek de oluyor aslında ama. Bitirdik. Karamür'ü kesinlikle Mejai'ye çevirmiyorum. Onu yaparsam oyun kaybederiz. Mantarları şunun gerisine atacağım. Buradan atlıyorlar bayağı. Kaç dakika?
Jinx bir tane.
Bir dakika var. Tamam. Şuraya da mantar atacağım. Burayı taramazlar. Mantarın bekleme süresi 12 saniye. Güzel. Mantarlar biraz cebimde biriksin. Ama bu adam şeye gidiyor. Gerçi oradan yetişir her türlü.
Saniye.
Şuralara mantar kesinlikle atmıyorum arkadaşlar. Burayı tarayacaklar. 4 tane tarayıcıları var. Kontrol temleri de var. Cebimizde duracak bunlar. Burada kullanacağız.
Jinx'e çökebilirler belki. Jinx'e çökebilirler.
Okey.
Onun totemi 3 tane var daha.
Aphelios bayağı güçlü. Kanka savaşı yapacaksak buralarda yapalım. Oralarda yapmayalım bak. Mantarları ona göre diziyorum.
Yok. Koymayacağız ya. Suyu bekleyin. Jinx'in önünde yakalanmaması lazım. Jinx'in önünde duruyor.
Evet. Flash'ı var. Clancy de dönüyor.
Nerede turret gitti? Bot kuleyi almış. Buradan parası gelmedi ya.
O parası geliyor ya. Dağılıyor takıma.
Valla 600 gold olmuş.
Al.
Ama vallahi çok kötüler lan.
Mantar yedi. Ağrı yemiş.
Hayır.
Aphelios Q attım. Mantar attım, ben geri çekiliyorum. Bir mantar daha attım. Geri çekilmeye devam.
3-4 tuttum lan.
Şu Wukong'a. Orayı kestiniz mi? O ultisi geldi, öldü. GG.
Benim ultiyi gördün mü?
Görmedim kanka, kaçmakla meşguldüm. Renekton üzerindeydi.
4 kişi tuttum ultiyle.
4 mü?
1, 2, pardon 3, 3, 3'müş.
Güzel güzel, gayet güzel. Güzel maçtı, güzel maçtı. Çekişmeliydi ya. 14 asist, gayet güzel. Full team fight döndü. Bayağı kritik team fight'lar döndü bir de. Güzel maçtı. Bu maç maksimum hasar attığımı düşünmüyorum. Fakat bir hasar grafiğine bakıp videoyu kapatalım. Hasar grafiğinde de Jinx bizi 3K hasarla geçmeyi başarmış. Yine çok güzel hasar attık. Çok güzel iş yaptık. Ürün hasarlarını ve ürünleri detaylarıyla merak edenler için buraya bırakıyorum. Çelik kaplamalı çizmeye güvendiğim için bu maç erken oyunda dev kemeri almadım. Bizi de güzel tuttu zaten. Kaç defa kurtardı. Kaç defa eksik canla kill aldık gördünüz. Hem Wukong'a karşı hem de Renekton'a karşı. Güzelce etkimizi gösterdik. Yine Karasat ürünlerimize girdik. Karşımızda kırgan bir takım kompu var. Karasat'la taşıyabileceğimizi düşünüyorum. Şu an Elo'muz Diamond 1 37 LP gibi bir şey. Yani puanımız bu şekilde. 2 ya da 3 maça Master serilerindeyiz. Master olacak bu hesap umarım. Okey, erken oyunda çok bir tehlike teşkil etmiyor. Biz de Kanta'da aldık zaten W ile erken oyunda çok dökmesin diye. Totemi erkenden attım. Amacımız Karasat kasıp orta oyunu etki etmek. Auto Q ölmeyecek, yok. Flash'ımızdan dolduk. Erken gank dedim de bu kadar erken beklemiyordum. Adam red side'a dönüp bana gank atmış. Çok kötü oldu ya. Camille flash. Pot alacağım. Ayakkabı almayacağım. Pota ihtiyacım var.
Botta double kill aldırdım.
Çok güzelsin Sero. Güzel güzel. Güzel counter play. Hala sıkıntı yok. Camille matchup'ı çok geri düştüğümüz zaman mahvolduğumuz bir matchup değil. Geri düşmüşken de hani erken oyunda ölmüş olmamıza rağmen hala toparlayabileceğimiz bir eşleşme. Bayağı defansif oynuyor. Hiç takas bile yapmıyor Q'mu kullanmama rağmen. Ama bu olmasın ya. Öldüm. Çok güzel.
Oğlum adam orman dönmüyor lan.
Adam orman dönmüyor. Bana geliyor sadece. Şöyle Q'yu da atarsam eğer. Okey. Sıkıntı değil. Karasadımızı aldık. Little bot da.
Ejder aldı değil mi Fiddle? Evet.
Ben aldım.
Ha, sen mi aldın? Okey.
Fiddle bottaydı, tapa yürüyor işte.
Tapa yürüyor, evet. Belli. TP'sini attı Camille. Bir base atmak lazım ya. Bu oyunda Nashor almayacağım. Direkt mantar build'e. Ondan bir tane dev kemeri. Tek yememek için. Bir tane kontrol alacağım. Tapa yürüyelim. Fena değil. 9 levelim. Okey. Aç vadiyi.
Vur bir.
Kanka hayır, ölürsün sen. Aç vadiyi. Kuleyi almak zorunda değil ister o, aç.
Twitch geliyor erkek. Dikkat et. Twitch Rakan Fiddle hepsi burada.
Rakan da geliyor. Fiddle da geliyor.
Hepsi burada ya.
Vurdu vurdu. Aldın goldu kanka.
Oğlum Fiddle az önce botta değil miydi? Nasıl bu kadar hızlı oldu ya?
Bot evet, nasıl çok hızlı geliyor kanka. Bana git.
Hala tapta bence Rakan'la birlikte.
Kanka ben çıkmış gibi yaptım. Beklemek zorundayım kanka burada.
Nasıl bu kadar hızlı bu?
Yani. Lane donduruyor. Hala da tapta değildir kanka bence.
Vallahi şaşırmam. Objektiflere sıfır ilgisi var.
Rakan orada. Fiddle orada. Ya şey totemiymiş o. Camille çok üzerime adım atıyor diyecektim.
Bak, ne dedim sana?
Güzel ulti kanka. Güzel ulti kanka. Git azıcık orada. Pazarda oyalan. W atsa beni açığa çıkaracaktı kanka. Ah! Ölür belki yine de. 77, 27 can, 8 can. Öldü. Güzel. Flash'ı da gitti Camille'in.
Buna ihtiyacım var ya.
Vardı kanka, en çok benim ihtiyacım var. Fiddle ultisi yok bu arada. Önümüzdeki 90 saniye boyunca. Çalıda bana ulti atmaya çalıştı. Terse kaçıp dodge'ladım ultisine. Tamam. Kule aldık. Victory kule aldı. Ben de buradan aldım. Güzel. 2700. Ben şu an Camille'den daha iyi durumdayım. Level de topladım. Ben bayağı güçlüyüm. Bu base'den bayağı 2800 gold harcadım.
3K param var gerçi ama.
Alalım ya. Gel ben de varım. Camille sana kadar yardım ederim. Camille lane donduruyor zaten, itmiyor.
Fiddle'a bekliyor olabilir.
Ejderha kaç? 2 dakika. Var da 2 dakika. Şurada Fiddle. Eminim yani. Adam oraya tıkladı. Bizim ormanda pusmuyorsa, şurada bir yerde pusmuyorsa.
Ben duydum. Gelsene Ejder'e bir iki mantar atayım mı?
Aa bak geldi. Çok güzel.
Kanka Fiddle burada. Fiddle'a. İçeride Fiddle çıkacak şimdi. Aldım shutdown'ı.
Ya Baron var mı? Baron yok. Mid kule.
Sorun yok. Mid kule.
Tier 2, tier 2.
Bu adam da top'ta lane dondurmaya devam etsin.
Ondan kork.
Mordekaiser support ya.
Çok güzel attı bu arada ultiyi çocuk.
Evet. Ben biliyordum oradan ulti atacağını kanka zaten. Bizimkiler yemedi ya.
Bence inhibitor kulesine zorlarız.
İnhibitor kulesini alırız kanka, zorlarız dediğin. Bence alırız.
Ben buradayken yapamaz onu. Tamam çıktı.
Çık.
Ejder ejder direkt ejder. Hatta ejdere giderken şurada bir pusu çevirip bana pasifi verip direkt fight'ı da kazanabiliriz.
Olur. Abi birisi geliyor. Gerizekalı.
Sen var ya çok sen çok kötü bir oyuncusun.
Güzel, kaç gold kaldı? 200 gold kaldı.
Baron hayır hayır. Baron troll bu arada. O troll bu arada.
Baron troll, baron almayacağız da şey. Benim 200 gold'a ihtiyacım var, oraya mantar dizebilirim.
Mantarlarını vision kontrol alın direkt. Direkt.
Oğlum bu Camille dünyanın en safe oyuncusu bak, dedin ya sen bana bu Camille ölmüyor diye.
İtem olmayı bekliyor bence.
Adam baksana nerede lane donduruyor. Daha yeni aldı Tiamat'ı. Bu zamana kadar lane itmiyordu. Adam safe'in safe'i.
İtem olmayı bekliyor.
Hayatımda gördüğüm en safe oyuncu. Q attım, öldü. Rakan'a. Camille'deyim. Q atamadım. Q attım. Mantar yedi orada. O da öldü. Nereye gittin kanka? İreli'ye Q attım.
Allah katı.
Biraz fazla uçtun. O da öldü. Baron. Güzel takım savaşı.
Tetris oynasın diyenler utanır mı sanmam.
Sen git Tetris oyna kardeşim. Beni ilgilendirmez. Koymuşum sana farmda yine.
<laughs> Önde olduğu tek stat var mı ya?
<laughs> Görüş skorunda da koymuşum lan, sen nasıl jungle'sın? Sat lan şu kontrol totemini.
Oğlum ben oyuna etki eden bir Totem, gank atmayıp totem temizlememi mi istersin?
Aha. Evet. <laughs> Bana ne kardeşim?
Hadi farmda eşitlendik. Benim bir camp'e farmda eşitlendik.
Yo, hala öndeyim mal.
Victor baskı kuruyor kanka, bizim de baskı kurmamız lazım. İki kişisiniz orada.
Hı.
Play al play.
Alıyorum.
Şu an kill verdik ama arkada hiçbir şey yok, o yüzden çok da sıkıntı değil. İrelia almış iki kill'de kanka.
Shutdown aldım.
İrelia hiç sıkıntı değil bu arada bence.
Bana geliyorlar.
Yani bizim kompa göre sıkıntı değil.
Bu arada Mordekaiser baya baya support kasıyor. Eleman Aytaş'ı almış.
Ama reaksiyon hızı da çok ya ama.
Çocuk oynuyor zaten oyunu şu an. Çok şaşırdım yani. Fiddle'ı counterlamak için çekti muhtemelen.
Vallahi ben dodge diyordum bence.
Tam bu Fiddle görünmez bir ulti atamaz. Görüşler bayağı bizde.
Aldık ki ruhu.
Aldık. Victor öldü.
Bunlar şatan golları almaya başladı.
Evet.
Kadime yakınken böyle hatalar yapmıyor.
Bu bayağı mantarya'yı yarıcana düştü.
Ben karşı
Fiddle'ı gösterdim.
Şuradaydı Fiddle. Şurada bir yerde olabilir. Aa, Irelia.
Çok uzaksın.
Uzak değilim. Tamam.
Stance stance var.
Sakin sakin sakin.
Ulan.
Calculated körüm var.
He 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 he.
Körüm var kardeşim, sen rahat olsana.
Aytu buraya. Yok ya.
Oraya hiçbir şey yapamam.
Biraz.
Mantar atarım. Eksi bir canım.
Yok.
Geliyorum.
Kime ulti atıyorum lan?
Aa, mantar yemiş. Güzel. Ölsen. Beni kesmeye flash attı. Fiddle'ın aldığı lead hiçbir işe yaramadı.
Çünkü farm da yapamadığı için geriye düştü bir yerden sonra. Çıkalım hadi. Çıkın. Ya ben çıktım mı?
Tamam çık. Şöyle yapacağım ya. Gölge alev alacağım. Gölge alev daha iyi.
Baron Rush yapabiliriz bence.
Aa, Fiddle mantar yemiş orada. Ama yetecek mi? Şu an yetti. Oraya bak be.
Oğlum bu crit build'i ne lan Aytu?
40 build güçlü. Tek yiyor biraz ama. Gel gel gel. Olay dönüyor.
Gireceğim.
Öldü o. Free kill'e konduk.
Bitir, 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 bitir maçı bitir. Bitir maçı. Bir reset aldım, bu fight bitiyor zaten.
Öldü. <laughs> Kes Fiddle'ı. Ah güzel. GG. 33 LP daha geldi. 76 LP olduk. Bir sonraki maçta seriye çıkıyormuşuz. Bayağı hızlı çıkıyoruz. Hasar grafiğinde Viktor açık ara maksimum hasarı atmış. 35K hasarla delip geçmiş. Biz karşımızdaki laner'ı mahvetmişiz. <laughs> Mordekaiser'den bile daha az hasar vurmuş. Takım güzeldi ya. Herkes üzerine düşeni yaptı. Güzel bir şekilde kazandık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu ben sizi beğenmeyi ve devam için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.